MoonStar TV'den merhabalar. Bugün sizlere toplumun belirli kesimlerinde Tayyip Erdoğan'a karşı oluşan tepkilerden söz edeceğim. AKP'nin oy depoları patlamak üzere. Erdoğan'ın faturası kesiliyor. Ben İrfan Galip Dumlu. Gündem Özel'e hoş geldiniz. 31 Mart'ta seçimin kaderini ne DEM Partisi seçmeni ne de Erdoğan'ın yükselişini durduramadığı yeniden Refah belirleyecek. AKP'nin hesabını ekonomik krizin gerçek faturasını ödeyen kesimler ödetecek. Saraya doğru bir cisim yaklaşıyor. Muhalefetin tüm beceriksizliğine rağmen Anadolu'dan yükselen bir ses var. Emekliler, emeklilikte yaşa takılanlar, emeklilik için bir günden 17 yıl kaybedenler, staj ve çıraklık mağdurları, kamu alımlarında mülakatın acısını yaşayanlar, uzman çavuşlar, sözleşmeli erler, terörle mücadelede yaralanıp gazi sayılmayanlar, yardımcı hizmetler sınıfında çalışanlar, infaz koruma memurları, 3600 ek gösterge mağduru polisler, memurlar, mahsulü tarlada, bahçede kalan çiftçiler. Hepsi hesap soracak. Mayıs 2023'te kazandırdıkları Erdoğan'a 2024'te kaybettirecekler. Bu kesimlerin seçime bel bağladığı bir şey yok. Seçim sonrası daha zorlanacaklarını da iyi biliyorlar. O yüzden gözlerini kararttılar. İktidar cephesi de bunun farkında. AKP teşkilatları 22 yıldır seçim öncesi en iyi performansı gösteren teşkilat. Kim ne derse desin en çok onlar koşturuyorlar seçimi kazanmak için. İktidarın tadı damaklarından gitmesin diye, iktidarın gücünü kaybetmemek için liderlerinin emirlerini halkın her kesimine anlatmanın gayreti içindeler. Fakat bu seçimde işler kötü. Geçen gün AKP'nin Amasya teşkilatlarının WhatsApp grubunda bir mesaj dolaşıyordu. AKP'li bir yöneticinin partililere gönderdiği mesajdı bu. Seçmenlere Erdoğan'dan fazla bahsetmeyelim, özellikle emekliler tepki veriyor diyordu mesajda. Böyle tepkiler olunca da hemen kendilerine haber verilmesini istiyordu AKP'li yönetici. Çok büyük tepki var seçmende AKP iktidarına karşı ve Tayyip Erdoğan'ın oy deposu patlamak üzere dedik. Erdoğan'ın adını anmayın diyecek kadar kötü durum.
Durumun çok kötü olduğunu gösteren başka bir işaret daha var. Sokaklarda saray muhafızları kol geziyor. Erdoğan aleyhine konuşan kim varsa topluyorlar, arabada tartaklıyorlar, üstüne bir de vatandaşın parasını gasp ediyorlar. Yerel seçim öncesinde AKP'nin adayları güçsüz. Özellikle büyük şehirlerde CHP'nin gerisinde kalıyorlar. O yüzden iktidar tam kadro sahaya indi. Önce Erdoğan bakanlarına talimat verdi. Televizyonlara çıkmaya başladılar. Metro açılışları falan yapıyorlar. Erdoğan'ın oy varsa hizmet var, oy yoksa hizmet yok sözleri şu an uygulamada. İktidar biz olduğumuz için hizmet yapmak da bizim elimizde diye vurguluyorlar ayrıca. Erdoğan elindeki ekonomik gücü havuç gibi kullanıyor. Polisi, bekçiyi de sopa olarak kullanıyor. Dedik ya, tam saha pres yapıyor iktidar. Diğer taraftan CHP'de para sayma makinesi bulundu haberleri yayılıyor. Başka bir cephede Fatih Erbakan'a aba altından sopa gösteriliyor. AKP ile ittifak kurmayan Yeniden Refah Partisi'nden ayrılan Suat Pamukçu havuz medyasına açıklama yapıyor. Tırnak içinde şunu diyor: FETÖ'cüler Fatih Erbakan'ın yanında, AK Parti ile ittifaka karşı olanlar kesin FETÖ'cüdür diyor. İktidar böylelikle Erbakan'a gözdağı vermek istiyor. Hakkında soruşturma açarız diyor. Babana neler yaptık sana daha da fazlasını yaparız diyor. Fakat yine de Fatih Erbakan'a geri adım attıramıyorlar. Refah'ın %3'ün altında kalmasını ısrarla istiyor. Özellikle İstanbul için Erdoğan. Öte yandan DEM Parti'ye çok fazla vurdu AKP. Onu adeta yokluğa mahkum ettiler. Ancak bu kez gördüler ki özellikle İstanbul seçimlerinde DEM %4'ün üzerine çıkmazsa Ekrem İmamoğlu ipi yeniden göğüsleyecek. Şimdi DEM'in önünü açmanın formüllerini arıyorlar. 20 Mart'ta Nevruz'da DEM'in güçlü kitlesel gösteriler yapmasına ortam hazırlayacaklar. Elbette orada da sosyal mühendislik ürünü gerilimlere şahitlik edeceğiz. DEM'in belirli bir oy yüzdesine ulaşıp CHP'li adaylara kaybettirmesini istiyorlar. İyi Parti'nin İstanbul ve Ankara adaylarını televizyon televizyon gezdiriyorlar. Ankara'da Mansur Yavaş'a kaybettirmenin yolunun İyi Parti'den geçtiğini de gördüler. Erdoğan belediye başkan adaylarının nefesi yetmediği için parti ve iktidarın tüm gücünü, gövdesini sahaya sürdü. Dört koldan saldırıyor.
AKP'nin büyük oy depolarında ciddi homurtu var. 16 milyon emekli perişan, 7 milyona yakın asgari ücretli geçinemiyor. 5 milyondan fazla çiftçi var. Ürünlerini asla hak ettiği fiyata veremiyorlar. 3600 ek gösterge mağduru 5 milyon memur var. Sadece bu 4 kesimin toplamı 30 milyonu aşıyor. Bir de haklarını alamayan emeklilikte yaşa takılanlar var. Emeklilik için bir gün yüzünden 17 yıl kaybedenler var. Staj ve çıraklık dönemleri heba olmasın diye çırpınan bir sürü insan var. İktidara seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Kamu alımlarında mülakat darbesi yiyenler var. 20-30 yıldır hakkını almak için seslerini duyurmaya çalışan çok sayıda uzman çavuş var, sözleşmeli er var. Terörle mücadelede yaralanıp gazi sayılmayanların çığlığını duymak istemeyen bir de iktidar var. Bunca ezilmiş, yok sayılmış, ciddiye alınmamış insanı aileleriyle birlikte hesap ederseniz Erdoğan'ın cepte gördüğü milyonlarca oyun tehlikede olduğu anlaşılıyor. Eskiden halkı kutuplaştırıp seçimi kazanabiliyordu Erdoğan. Şimdi onu yapamıyor. Toplumsal sınıflarda çatırdama var çünkü bunca insan iktidara bir ceza kesebilir. Özlük hakları, hak ettikleri maaşlar verilmeyen kesimlere hep seçim sonrası işaret ediliyor. Tabii iktidarı uyarmak amacıyla hoşnutsuzluklarını sandığa yansıtabilirler. Bu durumda özellikle büyük şehirlerdeki dengeleri değiştirir. Alternatif olduğundan değil ama uyarı amaçlı bir ayar verebilir vatandaş. Özgür Özel liderliğindeki CHP'nin de diğer muhalefet partilerinin tamamının da neye hizmet ettiği belli değil. Halk bunu görüyor. Her zamankinden daha kötü bir iktidar var fakat aynı derecede beceriksiz bir de muhalefet var. Türkiye Emekliler Derneği Şube Başkanı İbrahim Tezcan, emeklilerin en çok mağdur edilen kesim olduğu görüşünde. Pek çok insan böyle düşünüyor, haksız da değiller. Hani Erdoğan vatandaşı enflasyona ezdirmeyiz demişti ya yıllar yıllar önce. İbrahim Tezcan ezdirmeyi bilmem ama üzerimizden silindir geçiyor diyor emekliler adına. Erdoğan'ın aksine Tezcan 2024'ün emekliler açısından sefalet yılı olacağını söylüyor. Çok önemli bir de tespit yapıyor. Emeklilerin şükreden bir kesim olduğuna işaret ediyor. %70'i muhalefet değil iktidara oy veriyor diyor. Muhalefetin vaatlerini dahi dikkate almayan emeklilerin iktidar tarafından garanti oy olarak görüldüğünün altını da çiziyor. Bir de mesajı var Tezcan'ın. 2023 seçiminde birinci treni kaçırdık.
İkinci tren önümüzde, ister bineriz ister binmeyiz. 2028'e kadar tren dünya turu yapıp gelecek. 2028'e kadar tren yok. Ne binecek ne de inecek trenimiz var ifadelerini kullanıyor. Kendisine bakmayana emekli de bakmamalı mesajını veriyor. 5 milyonun üzerinde memuru ilgilendiren 3600 ek gösterge konusu da çok önemli. 14 Mayıs seçiminden önce sözünü verdi Erdoğan yönetimi. 31 Mart seçimi geldi, hala düzenleme çıkmadı. 3600 ek göstergeyle birinci dereceye yükselen memurlar 30 yıl hizmet süresini doldurduklarında emekli maaşlarına 4500 lira ilave alacaklar. Emekli ikramiyesine de 150 bin lira yansıma olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan düzenlemeyi en yakın zamanda hayata geçireceklerini söylüyor ama bütçe disiplini doğrultusunda bu adımları atacağız demeyi de unutmuyor. Çok fazla umutlanmamak lazım. Devam edelim. İktidardan rahatsız olanlara, muhafazakar dindar kesimlerinde şikayetleri arttı son günlerde. Cemaatler, tarikatlar, dindar kesimler, İslami duyarlılığı olan kesimlerde çatırdama var. Gazze üzerinden şov yapılmasına kızıyorlar. İsrail'le ticaretin devam etmesinden memnun değiller. Erdoğan ve AKP'yi bu noktada samimi bulmuyorlar. O nedenle de yeniden refaha yöneliyorlar. Erdoğan'ın namaz kılmasından, Kur'an okumasından etkilenip de bunca zamandır oy veren bir kitle vardı. Onlar şimdi bizim karnımız doymuyor diyerek söyleniyorlar. Biraz daha okumuş dindar kitlelerse hani AKP bizim İslam medeniyeti algımızı gerçekleştirecekti. İslam medeniyetinin, İslam aleminin başı olmamızı sağlayacaktı. Bunlar masal oldu diyorlar. Gazze'de katliam yapılırken İsrail'e AKP'nin ticaret gemilerini gönderiyor olması bu kitlede yıkıma neden oldu. Yıllarca Rabia işareti yapılarak Mısır'daki Müslüman kardeşlere verilen destek bir kalemde çöpe atıldı. Bu da hayal kırıklığına yol açtı. Dolayısıyla iktidara sadece midesiyle bağlı olmayan dindar kesimler AKP'nin samimiyetine güvenmiyor. Diğer yandan AKP'nin iktidarını devam ettirebilmek için derin devlet yapılarıyla yakın temas kurmasından da çok rahatsız cemaatler, tarikatlar. Deizmin, ateizmin yaygınlaşmasından, uyuşturucu kullanma yaşının 8'e kadar düşmesinden çok rahatsız dindar kesim. Bunları sorumlusu olarak AKP iktidarını görüyorlar.
Sığınmacı konusunu da tam bir soruna dönüştürdü bu iktidar. Din kardeşiyiz, savaştan kaçıyorlar, ensar muhacir diye diye 5 milyon mülteciyi 81 şehre yerleştirdi. Aradan yıllar geçince millet bir baktı ki mülteciler AKP'nin kurduğu ekonomik sistemin, ticari hayatın önemli köşe taşlarını tutmuşlar. MHP de politika üretemiyor. AKP'nin dümen suyunda gidiyor bu konuda. Kitleleri sığınmacı düşmanı yaptılar. Bunlar daha düne kadar AKP ve MHP'nin seçmeniydi. Şimdi öfke patlaması yaşıyorlar. Zafer Partisi'ni desteklerken buluyorlar kendilerini. Özellikle kira artışlarının sorumlusu olarak da bu sığınmacıları görüyorlar. Bir de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yardımları var. Eskiden yağmur gibi sağanak sağanak yardımlar akıyordu. Şimdi bant daraltmasına gitti iktidar. Eskiden evde bakım hizmetleri, dul yetim aylıklarının falan bağlanması çok kolaydı. Para suyunu çekince kriterler ağırlaştırıldı. Herkes erişemiyor bu yardımlara artık. AKP yardımlarla ayakta kalan milyonlarca insan üretti 22 yılda. Şimdi bu milyonlar da sorgulamaya başladı, patlamak üzereler. Bir de Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da yaptıklarını görünce iktidar değişse de demek ki yardımlar devam edecek düşüncesi yavaş yavaş oturuyor insanlarda. Tabii gençleri de unutmayalım. Teknofestlerle gözü boyanan bir genç kitle vardı. Damatlar devreye girdi. Yazılım furyası başlattılar. Büyük teknolojik yatırımlar yapılacak. Yüz binlerce genç buralarda işe girecekti. Sonra hepsi fos çıktı. Şimdi hiçbir şekilde istihdam edilemeyeceğini düşünen öfkeli bir gençlik var Türkiye'de. Gençlerin elinde sadece yurt dışına gitme hayali kaldı. Ayrıca yıllardır AKP'ye oy veren, parti faaliyetlerine katılım gösteren anne babalar var. Onlar da çocuklarının istihdam edileceğine inanıyordu. Ancak KPSS tam bir travma haline geldi memlekette. İnsanlar çocuklarını okutuyorlar, gençler üniversiteyi bitiriyorlar, sınavlara çalışıyorlar ancak sonuç hep olumsuz. 30 yaşına gelmiş hala işe girememiş, ailesinin üzerinde ciddi bir yük bu gençler. Mülakat meselesinden dolayı işe alınacaklar zaten belli. Çocukları işe giremeyince anne babalar da faturayı AKP'ye kesmeye başladılar. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.